Vektorel Grup uzaktan eğitim farkıyla robotik kodlama eğitici eğitimini alın. Robotik kodlamayı ayrıntılarıyla öğrenin. Bu eğitime bilişim teknolojileri, fen bilimleri, teknoloji ve tasarım alanlarında çalışan ortaokul ve lise öğretmenleri, alana ilgi duyan, bilgi sahibi olmak isteyen kişiler ve çocuklarını robotik kodlama yönünde geliştirmek isteyen herkes katılabilir. Bu eğitimle algoritma ve kodlamanın temellerini öğrenecek, Code.org ve CodeMonkey ile kodlamayı keşfedecek, Scratch programı ile kodlama becerilerinizi geliştirecek, Lego WeDo ve Arduino ile robotik kodlamayı en ince ayrıntısına kadar öğreneceksiniz. İstediğiniz yer ve zamanda video eğitimleri izleyebilir, PDF ve dokümanlardan 10 yıl boyunca yararlanabilirsiniz. Kaliteli içerik, uygun ücret, e-Devlet'ten sorgulanabilir, üniversite onaylı sertifika. Vektörelgrup.com, Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.